Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Sizin maçlarınız bölümünde Antalya'da Türkiye Küçükler Yıldızlar Şampiyonası'nda öğrencilerimin ya da bana maçını gönderen arkadaşlarımın oyunlarını analiz etmeye devam ediyorum. Bugün maçını inceleyeceğimiz oyuncu Cihan Akif Güngör adında bir öğrencim. Kendisi oldukça güzel bir başarı gösterdi ve Türkiye ikincisi oldu bu yıl. O başarısından dolayı ayrıca tebrik ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan oyuna geçelim. E4, C5, at F3, at C6, D4 açık Sicilya'ya girildi. Hangi varyant olacağı şu anda belli değil. Örneğin at F6, at C3, E5 oynanırsa Sveshnikov'a girilmiş olacak. Direkt E5 oynanırsa partide oynandığı gibi. Bu da Kalashnikov varyantı diye geçiyor. Löwenthal ya da Kalashnikov varyantları diye geçiyor. Bunun da başka oynanış biçimleri var ama piyon yapısı yine benzer oluyor Sveshnikov'la. At B5, D6. Burada A6 oynamak da var. O bildiğim kadarıyla Löwenthal diye geçiyor. A6, at D6 şaha müsaade ediyor. Fil D6 alıp öyle oynuyorlar. Vezir F6'lı. Ya da vezir E7 at F6'lı o da oynanabiliyor. D6'dan sonra at 1 C3, A6, at A3'ten sonra burada partide file 6 oynanmış. Ancak B5 oynanırsa büyük ihtimal Sveshnikov'a dönüş, transpoze olma gerçekleşecek. At D5, at F6 hamlesinden sonra at F6 hamlesi yerine at G7 de var. Değişik değişik teoriler var tabii burada ama bu Sveshnikov'tur. Sveshnikov'a dönüşmüş olan varyanttır. Transpoze olmuş olan varyanttır ama bu oynanmamış partide ve file 6 ile Kalashnikov sularında tutulmuş pozisyon. Sicilya savunması Kalashnikov varyantı deniyor buna. Burada tabii siyahların B5 oynamamasını değerlendirebilecek çok güzel bir hamle var. Onu bulmuş partide Cihan Akif Güngör. Konumsal bir pratik yapmak isterseniz siz de düşünebilirsiniz burada. Hamlemiz at C4. A3'te anlamsız kalan, görece anlamsız kalan merkez mücadelesinden kopuk vaziyette duran atı anlamlandırıyor. A3'ten at C4'e geldi. Oradan E3'ten belki de D5'e gidecek. B5 oynamamasını değerlendirmenin en iyi yolu bu. B5 sürüşünden sonra at E3. Şimdi iki at da D5 karesine bakıyor. Şimdi burada D5 karesinde bir zayıflık var siyahların. Bir yandan da D6 piyonu geri kalmış piyon olarak gözüküyor. O zaman siyahlar bunu niye kabul ediyor? Çoğunlukla fil çiftinden vazgeçmek durumunda olduğu için beyazlar, siyahlar da bu yapıyı fil çifti için kabul ediyor. Fil çiftiyle dinamik oyun aramak için kabul ediyor. Aslında yani ne beyazın üstün olduğunu ne siyahın üstün olduğunu söyleyebiliriz. Dengeli bir oyun ama hani eşit demek de çok kolay değil.
Belirsiz diyebileceğimiz pozisyonlara gidiyor genellikle. Ama her iki tarafında belli başlı fikirleri var. O yüzden siyahlar da bu iki zayıflığı göze alarak oynayabiliyor. At F6. A3 hamlesi gelmiş. Bu çok eleştirilecek bir hamle değil ama fil D3 bir tık daha iyi olurdu. A3'te sonuçta B4 sürüşünü engellemeye yönelik bir hamle. At D4 gelince burada fil E2 şüpheli hamle yapmış. Fil D3 daha anlamlı olurdu. Fil D3 hamlesi doğrudan E4'ü koruyarak atları serbestlemek. C3'teki atı özellikle serbestleştirmek ve ileride D5 karesinde atların konuşlanmasını sağlamak daha iyi olurdu. File 2 oynanınca bu konumda at E2, vezir E2'den sonra eşitlemiş oluyor siyahlar. Ancak siyahlar da at çarpı E2 yapmamış. D4'teki aktif atına kıyıp E2'deki fili almak istememiş. Ancak alması gerekiyordu. Alınca eşitlemesi gerekiyordu. <clears throat> O şekilde <clears throat> fil çiftine güvenerek oynaması daha anlamlı olurdu. <clears throat> Kendisi file 7 ile devam etmiş. Rok, rok. Şimdi fil D3 oynamış artık. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Şimdi doğru planı buldu beyazlar. Fili baştan D3'e çıkması gerekiyordu. Ancak file 2 fil D3 çıkmış oldu. Ama pozisyon toparlanmış oldu. Vezir D7, at C D5, at çarpı D5, E çarpı D5. Şimdi fil F5'ten başka hamle yok. At çarpı F5'ten sonra fil çiftini alıyor beyazlar. At çarpı F5, C3, G6, A4. Bu da güzel hamle. Yine vezir kanadından oyun bulmak için. Bir yandan da A1'deki kale durduğu yerden çalışsın diye. Çünkü başka bir dikeye gelerek çalışacak hali yok. A dikeyinden çalışması en anlamlısı. O yüzden C3 ile önce B4'ü engelleyip ardından A4 sürmek de çok güzel bir konumsal fikir. Burada at G7 şüpheli hamlesini yapmış siyahlar. Fil F6 oynansaydı vezir B3'ten sonra beyazlar sadece hafif üstün olurdu. Ancak at G7'den sonra at merkez mücadelesinden kopmuş oluyor. Tabii ki siyahın fikri F5 belki E4 sürmek ama yine de G7'deki atın merkez mücadelesinden koparılması pek anlamlı gözükmüyor. Ondan dolayı bu at G7 hamlesi biraz şüpheli bir hamle. Vezir B3'ten sonra beyazın ciddi bir üstünlüğü var artık. B çarpı A4, vezir çarpı A4, vezir çarpı A4, kale çarpı A4, A5 sürüşüyle B4'ü engelliyor. Fil B5, fil D8. Burada oynanması gereken hamle B4 idi. Kale B8 gelince de fil C6. Kırışlardan sonra B4'te çok ciddi bir geçer piyon, çok kuvvetli bir geçer piyon elde edecekti beyazlar. Buna oynaması en mantıklısı olurdu. Hazır at da merkez mücadelesinden kopukken bunun oynanması çok daha mantıklı olurdu. Ancak kendisi fil D2 oynamış. Burada şüpheli bir hamle yapmış. Fil D2 hamlesinin bir değerlendirmesi var. Tamam, yine piyon kaybediyor belki siyahlar ama karşılığında beyaz taşlar arasındaki tüm koordinasyonu bozuyor. O varyantta şöyle. Burada kale B8 ünlem. Pozisyonu eşitlemek için tek hamle.
C4, at F5, fil çarpı A5. Tamam, siyahlar piyon kaybetti ama karşılığında at D4 gelerek belirsiz bir pozisyon yakaladı. Yani şimdi beyazların piyonları kolay kolay ilerleyemiyor. Bir yandan D4'teki at çok güçlü. B5'teki atın, B, pardon, B5'teki filin gerekirse savunmaya dönmesi gerekecek ama bu mümkün değil. Onun yanı sıra piyonların ilerleyişini durduruyor orada. Bulunduğu yerde hedef halinde o fil. Ondan dolayı bir piyon eksik olmasına rağmen pozisyon eşit ya da belirsiz olarak sayılabilir bu pozisyonda. Böyle oynaması daha anlamlı olurdu fil D2'ye karşı siyahların. Siyahlar da burada kale B8 hamlesini kaçırarak fil B6 oynamış. Fil B6'dan sonra pozisyon artık düzelmiyor. Beyazların sürekli bir hafif üstünlüğü ya da üstünlüğü var diyelim. Kale A B8, <clears throat> fil C6, at F5, kale B1. Pozisyon yavaş yavaş geliştiriliyor beyazlar tarafından. At çarpı C6, B çarpı C6, D çarpı C6. Burada B5 zaten piyonu tek ayakta tutacak hamle ve iki bağlı geçer elde etmiş oldu. Sadece tek problem beyazlar adına filin güzelce bloke ediyor olması o piyonları, ama tabii o piyonlar er ya da geç avantaj sağlayacak beyazlara. D5, önce şahımı getireyim demiş beyazlar şah F1 ile. Fil D8 hamlesinden sonra burada yine videoyu durdurup beyazların piyon kaybetmeyecek tek hamlesi, yani üstünlüğünü devam ettirecek tek hamlesini bulmaya çalışabilirsiniz. Burada bu hamleyi yapmazsa beyazlar, bu bahsettiğim hamleyi yapmazsa pozisyon otomatikman eşitleniyor. Çok ciddi bir tehdidi var şu anda siyahların çünkü. Hamleyi ben göstereyim. Kale A A1. Diğer bütün hamlelere kale çarpı C6 var. Kale A A1 ile B1'deki kaleyi tutmak burada iki geçerinde ayakta kalması için tek hamle. Kale A A1 ile piyonları ayakta tutuyor. Şah F8, Şah E2, F3, Şah E7, F3, Şah D6, Şah D3, F5. Şimdi siyahlar da boş durmak istemiyor. Merkezden piyon sürüşleriyle oyun bulmaya çalışıyor. C4, E4 şah. E4 şah çekerek gelmeseydi fil F4 ile zaten kalite kazancı vardı. Şah C2'den sonra da şah C5 ile kalite kaybından kurtuluyor. C çarpı D5, kale çarpı B5. Burada da yine tek kazanç var. Yani aşağı yukarı tek kazanç var. Diğer hamleler beyazın hafif üstün olduğu konumlara götürür belki ama kazanç anlamında tek hamle var. O da file 3 hamlesi. Onu da bulmuş tahtada. Şah C4'ten sonra kale çarpı B5, şah çarpı B5 ve şah C3 ile DC geçerlerini, D'deki ve C'deki geçerlerini anlamlı kılmış. Burada her zaman fil F6'lara fil D4 var bu arada ve beyazın artık çok ciddi bir üstünlüğünden bahsedebiliriz. A4, kale B1 şah, şah A5, şah C4, fil C7, kale B7, Fil B8 ve burada mat planı var. Dilerseniz yani force mat var diyebiliriz. Force mat'ı bulmaya çalışabilirsiniz kendiniz. Partide oynanmamış o. Gözden kaçmış. Tabii partide oynadığı, beyazların oynadığı şey de kazanç ama sadece matı kaçırmış burada. Mat planı var. Dilerseniz videoyu durdurup matı bulmaya çalışabilirsiniz. Partide kale çarpı B8 yapılmış ama fil D2 ile mata erişim sağlanıyor. Şah A6, kale B4, fil D6 gibi bir hamle yaptığını varsayalım. Kale çarpı A4, fil şah B6. Bunların hepsi zorunlu hamleler. Şah A7 veya şah A6 hiç fark etmez. Fil C7 ile mat vardı. Partide bu kaçıyor ama kale çarpı B8 yapıyor. O da kazanç. Burada D6 daha güçlü olurdu. D6 D7 fikri daha güçlü olurdu. D6 C7 de olabilir tabii ki. Kendisi C7'yi direkt sürmüş. Bu da kazanç tabii ki. O yüzden eleştiremiyoruz. Şimdi D7, şah çarpı C7, D çarpı C8 vezir. Ardından F4 de önemli hamle. Olabildiğince çok piyonu tahtada tutmak. Fil önde kaldı zaten beyazlar. Şah D7 görmüş olduğunuz hamleler sonucunda artık son çırpınışları siyahların ama fayda etmiyor. Şah D4, şah F3'ten sonra da F5 ile rakibi terk ettirmeyi başarmış. Burada zaten basitçe F piyonunu sürse bile kazanıyor. Güzel bir oyun. Oldukça güzel bir parti. Özellikle file 6'ya bulmuş olduğu at C4 planı. B5 sürünlemesini değerlendirme hamlesi. Onun dışında burada bulduğu vezir B3 hamlesi. At G7'ye karşı vezir B3 hamlesi çok güzeldi. Onun yanı sıra kale FC8'e B5 ile iki bağlı geçer elde etme fikri çok güzeldi. Onun yanı sıra fil D8'den sonra tek hamle kale A A1'i bulması çok güzeldi. Gerisi zaten kazanç oldu pozisyonun. Burada da bir de ileride fil E3 hamlesini bulması da önemliydi. Şaha bir tempo kaybettirdikten sonra kaleleri kırışıyor ve şahını C3'e dalacak vakit buluyor. Ondan sonra zaten pozisyon kazanç oldu. Burada da mat kaçtı. Fil D2 ile mat vardı. Kale çarpı B8 ile kolay kazanca gitmeyi tercih etti. Oldukça güzel bir oyundu. Cihan Akif Güngör'ü tebrik ediyoruz. Ayrıca Türkiye ikinciliğinden dolayı ayrıca tebrik ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Maç analizlerimiz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.